Değerli izleyenler, Türkiye akıllı şehirlerle ilgili çalışmalarını hızla sürdürüyor. Uygulamayla ulaşım, enerji, su tasarrufu, çevre temizliği gibi birçok başlıkta olumlu etkiler bekleniyor.
Şehircilikte bir dönüşümün eşiğine gelindi. Akıllı şehirler için çalışmalar hızlandı. Peki akıllı şehir ne demek?
Akıllı şehircilik en modern, en ileri şehircilik anlamına gelir. Şehircilik uygulamalarının akıllı bina sistemleri gibi aynı akıllı şehircilik sistemleriyle de bir takım yazılımlar, bir takım geliştirilmiş sensörler, bir takım ileri teknoloji uygulamalarıyla da birleştirilmesi anlamına geliyor.
Kentlerdeki akıllı şehir uygulamasıyla olumlu yansıma görülecek konu başlığı sayısı oldukça fazla.
Akıllı şehirler uygulamasıyla ulaşımdan enerji verimliliğine, su tasarrufundan çevre temizliğine kadar birçok alandaki veriler sistem üzerine işlenecek. Bu veriler sayesinde şehirdeki hayat anlık olarak takip edilebilecek.
Sisteme girilen verilerde bir sorun görüldüğünde müdahale hızla yapılacak.
Şehirlerin aktif olarak yönetilmesi, anlık olarak yönetilmesi anlamına da geliyor ve şehirdeki tüm problemlere anında parmak basabilme anlamına da geliyor. Dolayısıyla akıllı şehircilik hem şehri daha yeşil kılıyor hem daha sağlıklı kılıyor. Vatandaşın da cebinden daha az para çıkmasını sağlıyor.
Akıllı şehir uygulamasıyla iklim değişikliği ile mücadelenin de güçlenmesi hedefleniyor.